Mazhar uyan artık. Şuna bak. Kış uykusuna yatmış ayılar gibi uyuyor. Mazhar uyan. Anlaşıldı. Sana iyice bir şok gerekiyor.
Ne oluyor ya? Dondum be! Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası benim yatak odama girdi de popom açıkta mı kaldı? Hı? Hı? Aa, aman Allah'ım! Herkesin yatak odasına Natasha girer, benimkine Mart karı mı yağıyor nedir? Anne, burada mısın?
Nasılsın Mazhar?
Alçak ruh, ruhsuz ruh, vicdansız hayalet, kalleş hortlak.
Aman tamam tamam. Şimdi hallediyorum. Aşkım barıştık mı? Ha?
Kahvaltımı yatağıma getirirsen barışırız.
Yok ya.
Evet.
Ben de seni iyice rahata alıştırmışım. Benim yetenekli biri olmamı sömüremezsin.
Canım benim, ruhum, bir tanecik aşkım. Sen sinirlenme, ben onu demek istemedim. Şey demek istedim. Aslında...
Kahvaltı sana gelmeyecek, sen kahvaltıya gideceksin.
Ben mi? Nasıl yani?
İşte böyle.
Ne yapıyorsun? Dur, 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 dur beni. Dur, dur diyorum sana. Dur, dur. Ruh mu? Dur, dur.
Bu çocuk neden evlenmek istemiyor bir türlü anlayamadım gitti.
Ay evet ya. Halbuki insan arkasında sırada bekleyen biri var mı diye şöyle bir durup düşünür değil mi yani?
Ah ah bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a. Ne olurdu sanki biraz Ruşen amcanın oğlu Sedat'a çekseydi ha, ne olurdu? Sedat yaşı kemale erince askerlik görevini yapar gibi gidip evlendirme dairesine teslim oldu. Medeni görevini yaptı, evlendi. Oh!
Acaba biz Reyhan'ın üzerinde durmakla hata mı ettik anne?
Yok canım. Reyhan bir erkek için tam evlenmelik bir kız. Salaklıklarına bak bak gül eğlen. Yani taç brode diyemeyen Levent Kırca'dan bile daha komik.
Ama arada bir başka adaylar üzerinde de durmak gerekir anne. Görevimizi ihmal etmeyelim. Çoktandır hamama gitmiyoruz.
Dün hani yanlış numara çevirip de bizim evi arayan bekar kızla konuşacaktım ben bugün.
Ha hatırladım. Kızın acayip bir adı vardı. Telefon numarasını da kağıda yazmıştın.
Sonra ben de onu çantama koymuştum. Ay dur bakayım, dur bakayım. Ay neydi kızın adı, neydi, neydi, neydi? Allah Allah, neydi kızın adı? Ah buldum! Canhıraş! Kızın adı Canhıraş'tı.
Ay anne senden korkulur. Yanlışlıkla evi arayan kızı nasıl da 2 dakikada abimle evlenmeye ikna ettin. Hayret vallahi.
Yok yok yok, tüh tüh tüh. Gitti gül gibi kız gitti. Ceylan gibi de upuzun boyu vardı, ne güzel.
Aa, nereden biliyorsun kızın öyle uzun boylu olduğunu?
E ben kızla telefonla konuşurken arkadan annesi Canhıraş mutfak rafından salçayı indir diye seslendi. E herhalde kızın boyu uzun ki annesi öyle dedi.
Ama ya kızın annesi cüce ise?
Aa, ay bu ne bu?
Ne?
Medyum, cinci, büyücü, efendi hoca. Birleştirme, ayırma, soğutma, delirtme gibi her türlü büyü işleri itinayla yapılır. Gruplarımıza indirim vardır.
<laughs> Tamam oldu bu iş. Durma, durma, hemen Reyhan'ı çağır. Bir an önce gidip büyü yaptıralım.
Şemistan Cinsever. Vay be, adamın adına bak, ülke ismi gibi.
Geç kaldım ya. Hem de akşam işi bitiremeyip uyuyakalmışım. Önder Bey'den okkalı bir fırça yiyeceğim herhalde.
Vallahi kusura bakma hayatım. Bundan sonra artık kendi işini kendin halledeceksin. Çünkü biliyorsun hayati olmayan durumlar dışında senin işlere müdahale etmem yasak.
Allah Allah, o niyeymiş o?
Öbür taraftan uyardılar zırt pırt her alta karışma diye.
Ah tabii haklılar. Sen her sinirlendiğinde vur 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 yaparsan böyle olur. Neyse bir şeyler uyduracağız artık. Bilgisayarıma kapitalist virüsler girip yazdıklarımı silmişler desem. Yer mi acaba?
Saçmalama da hadi git, daha çok geç kalacaksın.
Ah, tamam gidiyorum gidiyorum canım benim. Gel. Ruhum, aşkım görüşürüz.
Yani senin anlayacağın şimdi hep birlikte büyücüye gidip Mazhar'ın sana aşık olması için büyü yapmasını isteyeceğiz.
<laughs> Mazhar Bey de gelecek değil mi?
Hayda, abimin büyücüde ne işi var Reyhancığım?
E büyü ona yapılmayacak mı?
Evet, ona yapılacak ama o bunu kesinlikle bilmeyecek.
Aa, Mazhar Bey benim kocam olacaksa ondan gizli hiçbir şeyim olmamalı, öyle değil mi?
Ay. A benim ISO 9000 salaklık standartlı kızım. Mazhar seninle büyü yapılıp da evleneceğini bilse hiç buna yanaşır mı ha? E yanaşmaz tabii.
Yanaşmaz mı?
Normal şartlar altında bile seninle evlenmek istemiyor. Bir de büyücüye gittiğini öğrenirse hiç şansın kalmaz tatlım.
Ay ne güzel, demek Mazhar Bey büyülenecek ha? Ben de büyülenmeyecek bir kız değilim hani.
Hadi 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 vakit kaybetmeden gidelim şu büyücüye, hadi yürü yürü.
Aa ne güzel laflıyorduk. Nereye gidiyoruz şimdi?
Hay.
Ay, şeytan diyor ki al şu kızı yok edilemeyen radyoaktif kapsülün içine göm. Nereye alacak Reyhancığım? Büyücüye gidiyoruz.
Biz gidiyoruz ama sen gelmiyorsun.
Aa, neden? Ben de kendime hayırlı bir kısmet için büyü yaptırırdım.
Heh, işte onun için gelmiyorsun. E artık arada kim olur onu Allah bilir ama önce abin sonra sen. Hadi bakalım yürü yürü yürü, geç kal. Hadi, hadi çabuk çabuk.
Öf be öf! Şeytan diyor ki çık ortaya, ne emilerimi oramı buramı diye bir şarkı da sen yap. Canım hiç iş yapmak istemiyor ki. Buldum. Ben en iyisi Binnazlara gideyim. Bizim telefon bozuk, sizden hastaneyi arayabilir miyim diye Çarkıfele'yi arayayım. Aa, ne güzel buldum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El